Bizim için geç artık. Yolcu yolunda gerek.
Mersin'e. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasıl, her şey yolunda mı? Hocam hoş geldiniz. Burası neresi? Mersin. Mersin Yenişehir. Bursa'da da Yenişehir var mı?
Var.
Hoş geldiniz. Siz nereden geldiniz çocuklar? Mersin. Ama.
Şaşırmıştım.
Necati abi çok teşekkür ediyorum. Sizin buraya gelmeniz zaten bizim için bir
Hangi, pardon, hangi okul?
isim
Hangi okul? Şey, hangi il?
Bu orta saha oynar. Öyle mi? Çok kıymetli Sayın Valim, Trabzonspor'umuzun efsanesi, o efsane kadronun stoperi ve ne mutlu size ki böyle bir yöneticinin sorumluluğundaki okullarda görev yapıyorsunuz. Çok kıymetli Necati Özçağlayan, Trabzonspor'umuzun çok kıymetli yöneticileri ve sevgili çocuklarımız, Mersin'e, Yenişehir'e hepiniz hoş geldiniz. Burası aslında sporla iç içe yaşayan bir şehir. Yenişehir e, sporun, e, sanatın çok ileride olduğu bir yer. E, özellikle amatör branşlarda. Hava koşulları belki müsait olsaydı çok daha fazla takımımız burada olacaktı. Ama bugün İstanbul'dan, Bursa'dan, İzmir'den e, takımlarımız var. Daha birçok ilden takımlarımız var. Yenişehir Belediye'mizle birlikte bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Bu bir başlangıç olacak.
Ee, biz önemli olan o sporda birlik, beraberlik ve dayanışmayı gerçekleştirmek. Güzel yüreklerinizi en küçük bir kötülüğe bulaştırmadan sizleri e, çok güzel gençler olarak bu ülkenin geleceği olarak hazırlamak. Hepimizin ortak sorumluluğu bu. Biz bu sorumlulukla hareket ediyoruz. Sizi en iyi noktalarda ileride görmeyi, izlemeyi canı gönülden arzu ediyorum. Spor iyi bir ahlakın oluşmasında, iyi bir insanın oluşmasında çok önemli bir faktör. Sizlerin o güzel yüreklerinizle en iyi noktalara yürüyeceğinize olan inancımı belirtiyorum. Sizlere tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Burada ne eksiğiniz olursa bir tane amcanız burada. Biz size e, elimizden ne gelirse sizin buradan iyi düşünce ve duygularla ayrılmanız için elimizden ne gelirse yapacağız. Hoş geldiniz diyorum. Başarılar diliyorum.
Belediye başkanımız sağ olsun hakikaten e, güzel şeylerden bahsetti sizlere. Ben spor yaşamının yanında eğitim yaşamınıza da önem vermenizi rica ediyorum sizlerden. Hem boş vakitlerinizi değerlendirin, hem kötü alışkanlıklara bulaşmamak için sporu kullanmış olun. Ama aynı zamanda eğitiminizi de aksatmayın. İkisini bir arada götürmeye çalışın. Ben buraya gelen çevre illerden ya da hatta uzak illerimizden gelen tüm çocuklarımıza hoş geldiniz diyorum. Buradan umarım güzel hatıralarla ayrılacaksınız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.